Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak engelsiz bir hayata hep birlikte merhaba diyoruz.
Anne, engelli bireyin tekerlekli sandalyeye oturmasına yardımcı oluyor.
Engelli vatandaşlarımızın önlerine çıkan sıkıntıları yürekten anlıyor, yaşam kalitelerini arttıracak yeni adımların atılması yolunda Başkent Mobil Engelli Projesi'ni hayata geçirmiş bulunuyoruz. Başkent Mobil uygulaması üzerinden bulunduğunuz durakta daha güvenli ve konforlu bir seyahat için şoföre engelli bildirimi yapılabilmektedir.
Anne tarafından gönderilen bildirimi şoför onaylıyor. Otobüs durağa yaklaşıyor. Şoför otobüsten iniyor, tekerlekli sandalyeli bireye yaklaşıyor. Şoför, tekerlekli sandalye kullanan bireyin rampa yardımıyla otobüse binmesine yardımcı oluyor.
Alınan hizmetin ardından şoföre Başkent Mobil uygulaması üzerinden memnuniyet değerlendirmesi de yapılabilmektedir. Engelleri aşan bir kent olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Görme engelli vatandaşlarımızın erişimine uygun olarak tasarladığımız Başkent Mobil'e sesli kitap köşesi ekledik. Sadece Ankaralıların değil, yurt genelindeki tüm görme engelli bireylerin erişim sağlayabilecekleri kitapları özenle seçtik. Sorumluluk varsa engel yoktur.
Beyaz zemin üzerine Mansur Yavaş'a ait logo belirdi.